Herkese merhabalar. Ülkemiz çok büyük bir felaketi atlattı. Gerçekten deprem bölgelerimizde yaşanan felaket hepimizi çok derinden üzdü. Maddi ve manevi bir şekilde yaralarımızı sarmak için gece gündüz aklımız, fikrimiz, kalbimiz orada. Bir kez daha vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz ve yaralara acil şifalar diliyoruz arkadaşlar. Sizlerden yorumlar geldi. Hocam okullarımız yıkıldı, evlerimiz yıkıldı ama bizler derslerimizden geri kalmak istemiyoruz. altıncı sınıfta ne yapacağız, yazılarımız başladığında, sınavlarımız başladığında ne yapacağız şeklinde birçok yorum geldi. Müfide, Durulara, Nisa Naz, Yiğit Erol, farklı farklı sınıflarda farklı farklı öğrencilerimiz ne zaman derslerimize başlayacağız hocam? Ee, OHAL ilan edilen bölgeler için bizlere ekstra destek olacak mısınız şeklinde yorumlar geldi. Bizler de tabii ki Tonguç Altın Sınıf kanalı olarak her zaman için öğrencilerimizin yanındayız arkadaşlar. Depremzede bölgelerimizdeki öğrencilerimize de maddi ve manevi desteğimiz devam ediyor. Maddi olarak eğitim ve kitap desteği, manevi olarak da onlara her vakit dualarımızda en ön sırayı veriyoruz. Ya Rabbi deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza, enkaz altındaki vatandaşlarımıza yardım et, yaralara acil şifalar ver şeklinde dualarımızı ediyoruz arkadaşlar. Ve şu anda da gece gündüz kalbimiz orada atıyor. Eminiz ki şu anda bu videoyu izleyen siz altıncı sınıf öğrencilerimiz de gece gündüz oradaki insanımıza dua ediyorsunuz. Sizin de kalbiniz orada atıyor. Arkadaşlar, eğitim ile her şeyin üstesinden gelebiliriz. Şimdi birlik olma zamanı, şimdi maddi manevi tüm desteğimizi o bölgedeki insanımıza verdikten sonra yaralarımızı sarmak için daha fazla ders çalışma, daha fazla, daha ciddi okulumuza, derslerimize sarılma zamanı. Şimdi birlik olma zamanı arkadaşlar. Bakın, Kurtuluş Savaşı'nın en zor günlerinde bile Maarif Kongresi yani Eğitim Kongresi yapıldı. Düşman askerleri Ankara'ya kadar yaklaşmıştı. yüz kilometre yaklaşmışlardı. Polatlı'ya kadar gelmişlerdi ve Mustafa Kemal Atatürk Eğitim Kongresi yaptığı için eleştirildi. Paşam, düşman buraya kadar yaklaşmış, siz neden eğitimle alakalı kongre yapıyorsunuz dediler ona. Ve Atatürk de şu değerli cümleyi söyledi. Cehaletle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Yani düşmanla savaşmak çok önemli ama cehaletle savaş da en az onun kadar önemli. Dolayısıyla bizler de Tonguç Altın Sınıf kanalı olarak cehaletle savaşmaya, sizlere derslerinize destek olmaya, her zamankinden daha fazla canlı yayınlar yapmaya, her zamankinden daha fazla videolar atmaya söz veriyoruz arkadaşlar. Temel eğitimde, konu eksiklerinizde, öğrendiklerinizi pekiştirmenizde, yol gösterici rehberliklerde, motivasyon ihtiyacınızda Tonguç Akademi her anınızda daha fazlasıyla yanınızda olacak. Her zamankinden daha fazla destek olacağız. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar ve sizler bu ülkenin geleceğisiniz. İnşallah derslerinize daha iyi çalışarak ülkemizin daha iyi yerlere gelmesini sizler sağlayacaksınız. Arkadaşlar, şu anda kalbimizde, dualarımızda tamamen deprem bölgesindeki vatandaşlarımız için, arkadaşlarımız için atıyor. Fakat o bölgedeki arkadaşlarımıza yardımlarımızı fazlasıyla yaptıktan sonra oturup evde dinlenmek, oturup evde televizyon izlemek doğru değil.
Yavaş yavaş derslerimize başlamalı, gayretli bir şekilde çalışmalıyız. Bizler Tonguç altıncı sınıf kanalı olarak sizlere okullarınız açıldığı zaman çok daha fazla destek olacağımıza söz veriyoruz. Ve deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza, öğrencilerimize de her zamankinden daha fazla destek yayını yapacağız. Hiç endişelenmeyin. Tonguç altıncı sınıf kanalı burada. Sizleri çok seviyoruz. Sizler bu ülkenin geleceğisiniz arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı da ödüllü sorumuza bekliyoruz arkadaşlar.